Ali Babacan C H P yüzünden oyumuz düştü demiş. C H P'nin sayesinde on dört tane milletvekili çıkardı. Hem de Çankaya'dan Sadullah Ergin'i aday gösterip seçtirdi. Sadullah milletvekili arkadaşlar C H P sayesinde ve oyu düşmüşmüş. Yani eğer sende bir oy potansiyeli olsaydı reis seni götürürdü. D S P'yi götürdü. Ee, Erbakan'ın oğlunu götürdü de seni götürmez mi? Sana gel dese gitmez miydin? Davut'a gel dese gitmez miydi? Giderdiniz. Koşarak da giderdiniz. Hala da burçlardan haberci bekliyorsunuz. Böyle bir duman yaksalar da Kızılderililer gibi sizi bir çağırsalar koşarak da gideceksiniz. Hatta Davut abi, Davut abi koş diye yolda konuşuruz diye Davut'u da alıp gideceksin. Ha bir sonrakinde de gidersin. Niye gitmeyeceksin? Yani sizin aslında yeriniz oraydı. Ama çağırmadı. Niye? Çünkü sen de potansiyel görmedi. Eğer potansiyel görseydi Ümit Özdağ'ın ortağını aldı götürdü, D S P'yi aldı götürdü de seni niye götürmesin Aliciğim? Seni de eğer potansiyelin yükselir ve sende de hakikaten e, oy potansiyeli var, bir sonraki seçimde alma ihtimalin oluşursa götürür, merak etme, abin çağırır, sen de gidersin.